Hani eski zaman masalları anlatır, hüznümü huzura dolarsın. Kaşım gözümden çok içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım. Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Annem annem gel üzülme, ben hala senin dizlerinde. Uzayan sohbet gecelerinde rolleri unutur dost oluruz. Bizi bağlayan bu kan değil yalnız. Annem biz birbirimize kalanız. Ben kararlı uçarken yolumda, sen çatık kaşlarının altında. Her yeni güne sevgiyle başlarsın. Annem sen benim yanıma kalansın. Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Annem annem gel üzülme.
Yemeyip de yediren, giymeyip de giydiren, her an bizi düşünen canım annem, gül annem, kol açıp kanat geren, ömrünü bize veren, biz gülünce sevinen, canım annem, gül annem, seni çok seviyorum anne.
Anneler Günü şiiri. Gülsen benimle gülen, sözleri güzel annem. Ağlayınca üzülen, dünyaya bedel annem. Dediklerinden çıkmam, öğütlerinden bıkmam. Her anne bir hazine, sevgili canım annem.
Anneler günün kutlu olsun, yüzünde hep gülücükler olsun, sevdiklerin hep yanında olsun. Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneme şiir. Annemi ben çok severim. Melek annem, güzel annem. Üzülmesin sakın derim. Melek annem, güzel annem. İyi doğru sözler onda, şefkat dolu gözler onda, sevgi ışık var yanında. Melek annem, güzel annem. Anne yüzü ne asil yüz, anne gözü ne derin göz. Anne özü pırlanta öz, melek annem, güzel annem. O gülerse ağlayanım, o gülerse çağlayanım, o gül, ağlarsa ağlayanım. O gönül bağlayanım, melek annem, güzel annem.
Anne, ağaç olsan dal olurum anne, yaprak olurum, sana gelirim. Deniz olsan sel olurum anne, ırmak olurum, sana gelirim. Bahçe olsan gül olurum anne, toprak olurum, sana gelirim. Güneş olsan yol olurum anne, bayrak olurum, sana gelirim.
Canım annem, yemeyip de yediren, giymeyip de giydiren, her an bizi düşünen canım annem, gül annem. Kol açıp kanat veren, ömrünü bize veren, biz gülünce sevinen canım annem, gül annem. Annelerin günü kutlu olsun.
Annem, senden ayrı kalamam benim minicik annem. Her sabah uyandığımda seni ararım. Bugün anneler günü, en çok sevdiğim benim. Sana canla sarılırım, ellerinden öperim.
Annem, annelerin en güzeli, sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli, sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü altın kalpli, ağır başlı tatlı dilli. Meleklerin eşi sanki, sensin benim güzel annem. Açan çiçek çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu, sensin benim güzel annem.
Beni dünyaya getiren, sevgiyle büyüten, hep şefkat gösteren sensin canım annem. Bana doğruyu öğreten, yanlışları gösteren, beni bugünlere getiren sensin canım annem.
Beni dünyaya getiren, sevgiyle büyüten, hep şefkat gösteren sensin benim canım annem. Bana doğruyu öğreten, yanlışları gösteren, beni bu günlere getiren sensin benim canım annem.
Annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Ilık eser bahar ile sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem. Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem. Anneler gününüz kutlu olsun.
Bizi büyüten, kalkat gelen tüm annelerimize Anneler Günü kutlu olsun.
Annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem. Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem.
Sen benim her şeyimsin anne.
Canım annem, yemeyip de yediren, giymeyip de giydiren, her an bizi düşünen, canım annem, gül annem, kol açıp kanat geren, ömrünü bize veren, biz gülünce sevinen, canım annem, gül annem.